Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki kaç bölümdür video atmıyorum, yani kaç gündür video atmıyorum. Ee, bak bir tane kişi yazmış ki bana. Ee, neydi lan onun adı? Ben seni TikTok'ta takip ediyorum demiş. Yani sana sesleniyordum, adamsın. Gerçekten de adamsın. Ya şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Evimi güzelleştirsem mi diye. Hiçbir fikrim yok. Ama tek canım sıkıntı ya. Canımı doldurmam lazım. Sandıkta da hiçbir şey yok ki. Can da yok. Aklıma bir şey geldi. Bir dakika arkadaşlar. Sizlere paylaşacağım. Benim yaptığım kodlara girebilirsiniz. Efekt yazıyorum buraya. Sonra yazıyorum ki give Rebus. Ee, bakın help boss yazıyoruz. Bakın şimdi çok güzel bir şey yazacağım. Böyle yeter. iki beş beş. Kalbime bakın. Oy, artık artık bizi hiç kimse öldüremez. Şimdi bu canımızı tabii ki de doldurmamız gerekiyor. Hemen efekt. Bir dakika lan. Ne oluyor? <laughs> Give Rebus R G M. Yapıyorum. Böyle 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 böyle. Yok böyle yeter. Oha, bir milyon oldu. iki beş beş. Tamamdır. Bakın doluyor. Aha. Sizin işiniz bitti oğlum. Birazdan gelip hepinizi yok edeceğim oğlum. Oğlum seni pis ederim lan, sen kimsin? De gelmiş küçücük boyuyla bana sataşıyor. Uy, kaç saat? Oha, iki yüz yetmiş yedi saat. Bu beş günde bitmez. Aa. Gel lan. Gel. Allah vurduklarımı. Siz beni öldürürsünüz lan. Vur. Hiçbir şey hissetmiyorum. Ne kadar ne yaptın lan? Allah Allah, gidin ben peşimden. Siz bebelerle uğraşamam. Hatta bakın yaratıklara meydan okuyorum. Geleceğim ayarlardan zorluk. Onu zor yapacağım. Hatta şey de yapabilirim. Ee, ne onun adı? Hardcore da yapabilirim. Hardcore da yapabilirim yani. Al. Al oğlum al. Hiçbir şey etmiyor. Oğlum beni gelip aydan buraya getirseniz canım iki tane bir kadar. Oğlum ben gidin ya gidin. Ya tek açlığım sıkıntı lan. Bak şimdi boş yapma al.
Git be. Boşanıyorum zaten. Bifteğin İngilizcesi neydi? Hayır. Bifteğin İngilizcesi neydi? Bir dakika. Hemen bakıyorum. Bifteğin İngilizcesini arkadaşlar. Hemen ve hemen bakıyorum. Acaba ne ya? Biftek. Biftek <laughs> çeviri. Oğlum yazsana. Allah'ım. Anda. Çevir işte. Yok ne Vietnamcası oğlum. İngilizce lan. İngilizce. İngilizce oğlum bak. Heh. Biftek. Steakmiş lan. Gir. Gir. Evet. Neydi lan? Bıçak. Bıçakmış lan. Oğlum. Sizi bitiririm lan. Oğlum. Kur'an'ımı öldürürüm hepinizi. Sizi bitiririm, bitiririm lan. Aa, oğlum. Ya gidin ben. Oğlum. Sizle uğraşamayacağım. Gidin, gidin. Kaleme gireceğim ben. Sizle uğraşamam. Oğlum. Ne lan? Allah Allah. Biz daha videoya başlayamadık. Direkt bana vuruyor ya. Bana edit yap. Ramazan mıydı ya onun adı? Ramazan senin bana edit yapacağını biliyorum. Şu komut. Ya oğlum yeter be. Tutmadı zor ama bu kadar biz kastetmedik be. Allah Allah. Game mode. Creative'a geçeceğim. Niye geçiyorum? Biftek alacağım. Bif, biftek alacağım. O yüzden. Ya bifteği nasıl bulamayız ya? On biz altın elma alsaydık. Hele daha iyiydi ya. İngilizcesini biliyordum. Nereden aklıma gelmedi ki? Tamam biz bir alalım. Nerede ya? Neredesin? Heh. Pişmiş o vallahi ağzına vururum.
Bak sakın ha. Ha bak. Bir tane almışız ha. Biz de bilgiliyiz yani. <laughs> Ya ne kadar iş. Tamam şimdi bir sürü alak yani. Bir tane altmış dörtlük alak. altmış üç tane alacağım. Bir tane de var zaten. altmış dört olacak. Tamam. Ah tamam. Heh, şimdi ben bunları yersem bana artık dokunamazlar bile. Dün akşam öyle bir herhalde zombi kıyameti olacak ki hepsi benim kaleme girecek. Ha, ah açım ben. Ah ben açtım. Yaratıklar zaten saldıracak ama bana karşı çıkamazlar. Keşke kalbim gidebilse, şu an hiç etmiyor. Hani kafana çakırım, kafana çakar. Yemin ederim. Gidin lan gidin ya. Ya akşam bile böyle değilsin ben bunu nasıl öldüreceğim ya? Ya ya ben hardcore'dayım ben. Enes gel. Allah Oo, abo dedim be. İki dakikada öldürürüm dedim. Hayır. Bitiririm lan. Bitiririm. Aa. Gel. Gel. Hayır ya. Hayır. Şu slime'lardan. Tamam artık sadece küçükleri kaldı. Şimdi artık kolaysınız. Lan. Arkadaşlar yakında modlu Minecraft e, yükleyeceğim. Yani size nasıl desem. Yani televizyonda olacak, oturma odası olacak. Böyle kalemizi daha güzel bir hale getireceğiz. Böyle televizyon. Oğlum. Aa! Akşam olmaya başladı. Ben size uğraşamam ya. Gidin be. Allah Allah. Kaleme gelirseniz uğraşırım. Hadi bye bye. Enes gelsene ya. Bu ne işe yarıyordu? Bu hiçbir şey. Oo, bu sınırsız zümrütü yarıyordu değil mi arkadaşlar?
Değil mi? Arkadaşlar birazdan ben telefonu alırım şu an.
Ya. Enes lütfen alma.
Telefonu arkadaşlar şimdi telefonla bu Minecraft'a gireceğim.
Enes lütfen alma.
Yavuz'la arkadaş olmayı deneyeceğim.
Oo, arkadaşlar bana arkadaşlar benim sunucuma gelebilir. Olur lan.
Bu mu? Bir tane var bende Minecraft.
Abo bakın kapıma da yapmış benim. Git lan tipsiz.
Doğru mu sürüm?
Bir şey Zombiler.
Yavuz zaten doğru.
Evet evet ya, girmeden işte.
Sıfır arkadaşlar.
Ya oğlum bana ne ya? Sen telefondan oynuyorum. Ben telefondan oynuyorum. Ya gidin ya, ben zombilerle, creeper'larla savaşacağım. Gel lan gel.
Olmaz.
Gel lan.
O Roblox nasıl yapıyor değil mi?
Allah kahretmesin ya, patladı. Ya ben böyle öldüremem ki.
Ben Minecraft'a girdim. Sen ne yapıyorsun?
Oğlum gidin lan. Al. Allah. Hayır. Oğlum sizi bitiririm. Sizi bitiririm. Al lan al.
Arkadaşlar ben Minecraft'ta köy buldum. Köy buldum.
Oğlum.
Köy gezmiyor. Biraz şöyle bir tane buldum şaka.
Oğlum git ha.
O evine güller koymuş. Sevgilisi mi var bunun?
Hayır. Ah patla yes. Patladı gitti.
Yavuz.
Zombi de çünkü hasar aldı. Ve bu kardeş mahallede.
Bir şey
Ah kim lan o? Ben bir de zorluk modundayım. Ben bir de hardcore olsaydım yani. <laughs> Ramazan'ı da ben yazacağım zaten.
Köylünün evinde bir şey var.
Bu kalemizden
Köylünün evinde
ne yazdım?
ne? Bak, bak ne yazıyor.
Patlayın! Bak lan.
Bak ne yazıyor. Bak Yavuz onun evinde ne yazıyor?
Lan köy!
Köy lan var. Lan köy var. Sen, sen yaptın.
Hayır lan ben yapmadım lan köyü. O kaleyi ben yaptım.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bak burada ne yazıyor köylünün evinde. Bir de bak dışarı ne koymuş.
Sen yaptın.
Gerçekten gülleri ben koymadım. O bu tabela.
Abi tabela aşkım yazmış.
Ben yazmadım.
Ya bir git bir de sen yazmamışsın. Oğlum gidin Allah'ını seviyorsan gidin. Demirci var mı? Varsa çok şanslıyız, varsa çok şanslıyız.
Ya.
Oğlum gidin.
Ay.
Patlayın. Patlayın ne olacak? Patla ne olacak? Alo ben köye gidiyorum. Köyde değerli şeyler var. Ama kalemi kaybedersem kendimi affetmem. Al lan köylü. Ne oldu? Bitiririm seni bitiririm lan Allah. Bir de bana bir çok Demir golem şunları halletsene. Lan demir golem ben olup bana Saldır. Abo patlayın. Aa. Oğlum kafana kafana öldürürüm ben.
Babi
Kafana. Gel gel sen de.
Babi oyunda.
Aa bir de sen eksiktin lan. Siz eksiktiniz. Aa.
Babi oyunda her şey yolunda.
Ay üf ya. Sizlerden nefret ediyorum.
Babi oyunda her şey yolunda.
Aha. Dalgalı yapmayın adamı. Ben alacağım kaleme gideceğim. Aa adam kılıç taşıyor. Oha. Ya Creeper gelsin. Creeper'ı öldürüyorum. Creeper gelsin. Kafana Creeper. Creeper vuramam istersen. Ya keşke tuzla bulsaydım. Oha zombi sürüsüne bak. Kaçtı lan. Hayır ya. Yavaş yavaş gideyim onları tuzağa çekiyorum.
Evet.
Oğlum git be.
Bunu
Aferin lan. Yeah. Bana ne bakıyorsun? Abo! Aa! Yusuf lan. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne değişti yani? Şimdi ne değişti ya? Mouse başlama yine ya. Hadi be. Şiki şiki baba şiki. Ya köy ortada. Benim kalem yok. Aa aklım şey geldi. İlk önce bu tarafa gideceğim.
yukarı çıkalım.
Oğlum bu ne, benim şansıma bak. Bir tane daha köy bulduk. Lan acaba ben köyümü bıraksam gelip, ay köyümü bıraksam gelip bu köylere baskın mı uygulasam?
Ben büyük ve efsaneyim.
Yani abi her tarafta köy var ya, bu ne? Lan bu tarafta köy var, bu tarafta köy var, bu tarafta köy var. Bakalım orada da köy var mı? Varsa artık söveceğim ama artık.
Tamam, burada yok herhalde. Burada creeper'lar patlamış. Yeah. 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 Geldik. Lan bizim ya yaratıklar yok lan.
Ben Türk Erol.
Kalemin içine girişe
Yavuz Ben Türk Erol.
ben Türk Herobrine mı?
Bak Erol.
O Steve oğlum.
Tutif.
Lan ben Great'ım lan.
Bu tutif.
Hepiniz bana itaat edeceksiniz.
Bu tutif.
Anladınız mı?
Şu tutif.
Çok da anlamıyorlar herhalde.
Tutif tutif.
Şimdi çok sevdiğiniz bir sunucuya geleceğim.
Tıtı Yavuz.
Oraya uğramak istiyorum.
Tıtı Yavuz.
Evet. Evet. Bunu yanlış duymadınız.
Ne dedim ben?
Evim arkadaşlar.
Evini ilan etmeli.
Aga be arkadaşlar.
Evi.
Aga be.
Arkadaşlar Yavuz'un şehri.
Aga be.
Yavuz'un şehri var bir tane. Çok kötü. Çok kötü bir şehri var. Göstereceğim size.
Arkadaşlar ben Minecraft.
Yorumda yazın, puanlayın.
Oğlum ya mouse ne ya? Benden ne istiyorsun oğlum?
Ve Yavuz'un yeni köyü. Binası. Çok kötü.
Ya oğlum apartmanda seni koymayacağım daha zaten.
Benim çok iyi bir Lamborghini'm var.
Ya buraya bir uğrayalım ya. Ya buraya bir uğrayalım ya. Bizim en önemli.
Ben Yavuz'un arabasına gideyim.
Bakın buraları ne kazdım ben. Vallahi özledim ya.
Ben
Burayı gizli oda yapacaktık. Ama yapamadık. Ne sunucular açtık, neler neler. Şu mouse da düzelse çok güzel olacak. Oğlum ben niye duygusal anlar yaşıyorum? Allah Allah. Daha bayağı kazdık değil mi? Arkadaşlar bakın. Biz öyle bir kazdık ki bakın öyle bir kazdık ki videonun sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna gelelim. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.